Merhaba arkadaşlar. Şimdi Netsis Stok kartının işlemlerin içerisinde depo kodu tanımlama. Yani örnek bir tane stok kodu, az önceki oluşturduğumuz stok kodları, işte şu stok kodların içerisinde tam muhasebe detayı bize yapmadı. Bir sonraki derste göstereceğim. Muhasebe depo detay kodu eklenmemiş. Şimdi bu depo kodu kısmını arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman bak gördüğünüz gibi iki tane depom var. Yani depo 1 olabilir, depo 2 olabilir, depo 3 olabilir, depo 4 olabilir, bozuk depo, iade depo, ihracat deposu, bir sürü depo olabilir. Peki ben bu depo işlemini burada stok kodu tanımlattıktan sonra bunun dışında farklı depolar tanımlatmak istediğim zaman bunu nerede yapabilirim? Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman depo kodu kısmına çift tıkladığınız zaman bakın burada depo tanımlama kısmı açılıyor. Yani daha doğrusu bunu burada yapmaktansa arama kısmını depo tanımlama diye yazarsanız depo tanımlama kısmı burada görün. Mağaza ile ilgili şurada mağaza depo tanımlama kısmı, işte ünite depo tanımlama kısmı, bunlar Netsis'in içerisinde yazılmış özel şeyler olabilir arkadaşlar. Programlardır. Ünite depo tanımlama da var. Şimdi bu depo tanımlama neyini? İçerisinde satış, stok, kayıt, lokal depo işlemleri, depo tanımlama. Yani şuradan lojistik satış, stok, kayıt. Bunun içerisinde depo tanımlama bulabilirsiniz. Bunun içerisinde arkadaşlar depo tanımlama ile ilgili burada bir sürü şeyler de var. İşte depo tanımlama dışında işte stok hareketi, stok planlama, lokal depo işlemlerine geldiğimiz zaman bak burada depo tanımlama kısmı var. Burada depo tanımlama. Çift tıklıyorum. Açıyorum. Bakın böyle bir pencere açıyor. Arama kısmında zaten direkt depo tanımlama yazarsanız bu ekran çıkar karşınıza. Arama kısmında depo tanımlama yazarsanız karşınıza çıkar. Uzun yolu söyledik. Uzun yol, lojistik satış, stok, kayıt, lokal depo işlemleri, depo tanımlama. Yetkiniz varsa yetki almanız gerekir. Ona göre giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben burada iki tane depo tanımlatılmış. Yeni bir depo tanımlatıyorum. Depo 1, 2, o zaman 3 yapıyorum buraya. Depo ismi ne olsun arkadaşlar? Buraya ne olsun? Bozuk. Şöyle büyük harfle yazsa daha mantıklı. Çünkü diğerleri de aynı şekilde. Bozuk depo yazdık.
Satış fiyatı kısmına geçiyorum. Burada herhangi bir şey yazmıyor. Fiyat tipi kısmı zaten 1. Genel kilit kısmı arkadaşlar, bu genel kilit kısmı evet derseniz burada genel kilit kısmında yani stokla ilgili bir hareket işlemi yapıldığı zaman eğer ben bu deponun işlemlerinde bir kilit oluşturmak istersem, yani bir çıkış giriş yapmak istemesem o stoğu bu depo kilitlerim. Yani biri girmez artık, bu depo gözükmez. Mal çıkışlarında eksi bakiye göstersin. Eğer bu seçeneği seçersem bu depodan çıkan mallar satış isalesi, satış faturası veya işte mal çıkışı gibi işlemlerde, çıkışla ilgili bütün işlemlerde uyarı verecek. Diyecek ki eksi bakiyeden çıkıyorsunuz. Eksi bakiye kontrolü de olsun mu? Kontrol sağlansın mı? Desin ki işte eksi bakiye kontrolünden çıkan antrepo depo ise antrepo depodan seçebiliyorsun. Buradan kilit kısmını ben herhangi bir şekilde seçmiyorum arkadaşlar. Tab tab dedim. Bakın buraya otomatikman depo 3 kısmı geldi. Başka bir tane depo gene tanımlatalım. Bu da 4 olsun. Depo ismini de iade deposu olsun. Bunu da tab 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 dedik arkadaşlar. Tab dedik. Gördüğünüz gibi ne oldu? 4 tane depom oldu. Şimdi gidiyorum. Buradan örnek stok kartının içerisine geldiğim zaman depo kodu kısmına buraya tıkladığım zaman bakın gördüğünüz gibi 2 tane depom vardı. Artık 3 tane depom olmuş oldu. Yani depo tanımlama kısmı bu kadar basit arkadaşlar. Depo tanımlama kısmından deponuzu yeni bir depo tanımlayabilirsiniz. Bu sizin yetkiniz varsa bu işlemi yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.